Selamun aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. ALLAH RIZASI ICIN Dogrular kanalıma hoş geldiniz. Çok şükür Rabbime uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz kardeşlerim. Sizden ayrı kaldığım dönemlerde son 4-5 haftada 1-2 hafta önce bir videoya denk geldim. O da YDunya Tv kanalı var biliyorsunuz. Daha önce kendisinin oruç videosuna da bir reddiye yapmıştık. Bugün yine kendisine bir reddiye yapacağız. O da kurban ve et kesimi, işte hayvanların kesilmesi, et yemek ile ilgili. Şimdi bu arkadaş birkaç ayet getirmiş. Size zaten kendisinin videosunun linkini vereceğim açıklamalar kısmında. İşte Kevser suresinde geçen kurban kesilmesi ile ilgili değildir. Kurban yoktur. Kendisine göre kurban yokmuş. Kendisine göre hayvanların kesilmesi yokmuş Kur'an'da. Allah'ın söylemek istediği ayetlerde hayvanın kesilmesi değilmiş. Böyle çok abuk subuk bir sürü <clears throat> ayet getirip bir sürü ayetleri eğip bükmüş, kendi kafasına göre yorumlamış. İşte ne bileyim cennette söylenen yiyecekler içinde etten metten, hayvanların etinden bahsetmiyor. Hayvanların etinin yenmesi iyi değil. Sadece sütünden yararlanabiliriz. <clears throat> İşte sadece sütünden yararlanabiliriz. Ne bileyim peynir yaparız, yoğurt yaparız. İşte hayvanların derilerinden yararlanabiliriz öldükleri zaman falan. Böyle abuk subuk bir şeyler söylemiş. Birisi bu arkadaşı hatırlatırsa sevinirim. Bitkiler de yaşayan organizmalardır. Madem hayvanlar yaşıyorsa, öldürülmesi gerekmiyorsa bitkilerin de öldürülmemesi gerekiyor. O zaman hepimiz aç kalalım. Sadece su içelim. Bu arkadaş tabii ayetlerden bir haber. Kendi kafasına göre 3-5 ayet getirmiş. Onları yorumlamış. Allah'ın bir ayetinde diyor ki işte Rabbimiz kim bir cana kıyarsa, yani bir cana kıyarsa derken burada illa insandan bahsetmiyor. Allah'ın verdiği cana kıymayın. İşte ne bileyim kuşlar, hayvanlar da bizim gibi ümmettir denen ayetleri falan göstermiş. Yani yapmaya çalıştığı kafa bulandırmak, insanları etten uzaklaştırmak, sistemin eline yağ sürmek. Neden böyle diyorum? Zaten sistem şu anda dünyayı yöneten bir sistem. Bize zaten bu baskıyı yapıyor. Et yemeyin, vejetaryen olun, vegan olun hatta. Vegan onlar için daha da iyi. Et yemeyin. Niye yemeyin? Çünkü ette insanı besleyen çok güzel proteinler var. Özellikle dana etinde. Ama tabii bu arkadaş kendisi vejetaryen olduğu için bu videoyu yapma gereği hissetmiş ve Kur'an'ı da kendisine göre eğip bükmeye çalışmış ayetleri. Allah'a iftira atmış, Allah'a şirk koşmuş, Allah'ın insanlara helal kıldığını haram kılmış. Haberi yok.
Ha işte bu benim düşüncemdir. Siz böyle düşünmek zorunda değilsiniz diyor videosunda. Ama böyle demek kendisini kurtarmaz. Çünkü neticede kendisini izleyen insanları etkiliyor. 50 bin tane abonenden 100 kişiyi etkilemiş olsan, 10 kişiyi etkilemiş olsan o insanları helaldan uzaklaştırıyorsun. Allah'ın yolundan uzaklaştırıyorsun. Şirke batıyorsun sonuçta. Madem kendi düşüncendi, keşke kendine saklasaydın. Çünkü zaten sistem bunu bizi dayatmaya başladı. Laboratuvar ortamında et üretmeye başladılar. Hatta burada 5-6 gün önce İngiltere'de bir ünlü bir aşçı bununla ilgili bir program yaptı. Bir fabrikaya gitti, et üreten fabrikaya. Ama et üreten derken yani hayvanı kesip de falan değil. Normal laboratuvar ortamında et üretiyorlar. O eti pişirdi, yedi. Aa çok güzelmiş tadı falan gibi böyle abuk subuk şeyler yalan söyleyerek insanları zaten etkilemeye çalışıyor. Yani sistemin zaten böyle bizi aldatmaya yönelik, bizi Allah'ın verdiği rızıktan saptırmaya yönelik zaten bazı şeyleri var, reklamları var. Bu arkadaş da onların ekmeğine yağ sürmüş ki kendisi zaten düz dünyaya inanan bir insan ve videolarında bu sistemin, dünyadaki sistemin yalanlarla, bu çarkların yalanlarla döndürüldüğünü, bize dünyanın küre olarak yutturulmaya çalışıldığını zaten kendisi söylüyor. Evet, sistemden haberi var ama maalesef bu yaptığı video sistemin ekmeğine yağ sürmek olmuş. İlk başta kendisinin videolarından kesit kesit verip konuşmayı düşünüyordum ama öyle yaparsam bir saate yakın bir video olacak ve insanlar da uzun videoları pek seyretmiyorlar. O yüzden ben kendisinin ne dediğini kısaca özetleyeyim kardeşlerim. Kendisinin söylemiş olduğu şu: hayvanların kesilmemesi gerekiyor. Kur'an'a göre böyleymiş. Kendisi böyle düşünüyormuş. Hayvanlar da bizim gibi birer canlıdır. Bizim gibi bir ümmettir. Onları kesmeyelim. Onların etini yemeyelim. Onun yerine sebze yiyelim, meyve yiyelim, baklagiller, süt müt falan. Onların sütünden yararlanalım, yoğurt yapalım, peynir yapalım. Bunları yapalım. Ve hac ibadetini yerine getirirken de Allah işte orada hayvan kesin demiyormuş. Oraya işte hayvanları götürün, hayvanları bağışlayın. Yani ineğe olan ineğe götürüp bağışlayacak. Tarımla uğraşan, çiftçilikle uğraşan işte buğdayını şunu bunu götürüp hacda fakirlere dağıtacak falan fistan fişmekan. Böyle abuk subuk bir konuşarak bir video yapmış. 40 küsür dakika bir video yapmış. Ben dediğim gibi kesit kesit uzatmayacağım. Sadece kendisinin anlattıklarını size söyledim. Kendisine göre hayvanların kesilmesi gerekmiyor. Kur'an'da da böyle bir şey yok. Yani Allah bize hayvanları kesin demiyor gibi anlamlar çıkaran ayetler gösterip konuşmuş. Şimdi lafı hiç uzatmadan ben size Rabbimizin bize hayvanlarla ilgili söylediklerini söyleyeceğim. O yüzden bu arkadaşın söylediklerine gerek yok diyorum ya. O ne kadar konuşursa konuşsun, o ne kadar boş işlere girerse girsin, o bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren ne? Ayetler. Kendisi de zaten bir iki ayet vermiş videolarında ama işine gelen ayetleri getirip onları eğip bükerek insanlara anlatmaya çalışmış. Biz oraya girmeyeceğiz. Biz şimdilik insanlara etin helal olduğunu ve etin hayvanın nasıl kesileceğini ve hac ibadetinde hayvanların kesilip sadece kendinizin de yiyebileceğinizi ve fakirleri de dağıtabileceğinizi ve kurban diye bir ibadetin Kevser suresinde belirtilmediğini, kendisi de zaten videosunda öyle diyor. Kevser suresinde kurban kesin diye bir Allah'ın emri yoktur diyor. Orası doğru, kendisine katılıyorum. Orada zaten Kevser suresinde öyle bir şey söylenmiyor. Şimdi biz Kevser suresiyle madem verdik, başlayalım. Ve Allah bakın bize et yemeyi helal kılmış mı kılmamış mı? Ayetlerden çok açıkça kendimiz görelim inşallah. Bu arkadaşın dediği zaten bizi fazla pek ilgilendirmiyor. Şimdi Kevser suresinden başlayalım. Kevser suresi, Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz biz sana bitip tükenmez nimetler verdik. Şimdi sen Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Asıl soyu gelmeyecek olan sana karşı nefret duyandır. Şimdi bizi ilgilendiren kısmı ikinci ayet. Şimdi sen Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Şimdi kendisinin anlattığına göre tabi videosunda burada kurban diye bir şey yok. Allah'ın emri yok. Evet, kendisine katılıyorum. Allah insanlara zaten emir vermez. Allah hüküm koyar. Allah öğüt verir. Kur'an'da zaten bir öğüt kitabıdır. İnsanlara nasihattır, tavsiyelerdir. Allah bir insana emir vermiş olsaydı zaten o insanın o emrin dışına çıkması mümkün olmazdı. Çünkü Allah'ın emrini kavrayan bir insan bunu çok rahatlıkla anlar. Çünkü Allah bir şeye ol dediği zaman olur. O şeye emir verdiği zaman o şey o şeyin aksini yapamaz. Yani mesela meleklere bir emir verdiği zaman melekler tutup da ben senin emrini yerine getirmiyorum diyemezler. O yüzden Allah insanlara emir vermez, öğüt verir. Zaten Kur'an'da bir öğüttür, bir şereftir. Zuhruf suresi 44'te bunu her zaman belirtiyoruz. Şimdi peki Rabbimiz burada ne demiş? Rabbimizin demek istediğini kendisi zaten şöyle anlatmış. İşte burada denen işte Allah'a karşı ibadet et, dua et, Allah'a yönel ve işte Allah'ın verdiklerine sabır göster. İşte böyle bunu açıklayan bir şeyler söylemiş. Burada kurban kes diye bir ibare yok demiş. Burada kendisine katılıyorum.
Rabbimizin söylediği ikinci ayette şu. Şimdi sen Rabbin için ibadet et. Yani sadece Rabbine ibadet et. İşte dua mı ediyorsun, salatını ne yapıyorsan. Sadece Rabbine ibadet et ve sadece Rabbin adına kes. Yani burada kurban kes değil, sadece Rabbin adına kes. Yani Allah adına kes. Zaten bir şey kesildiği zaman Allah'ın adının üzerine anılması gerekiyor. Rabbim onun için Kevser suresinde belirtilen bu. Sen Rabbine yönel. Yani salatı yap. Salli orada zaten geçen kelime aslında salli. Ve salli li rabbike venhar derken orada salli zaten salat da değil. Yani sen Rabbine dua et, ibadet et, Rabbine yalvar, yakar ve Rabbin adına kes. Herhangi bir şeyi keserken. Yani herhangi bir hayvanı keseceğin zaman zaten burada belirtilen hayvandır. Başka bir şey kesilmiyor. Yani ne bileyim sebze meyve kesmiyoruz burada. Kesilen burada zaten o dönemde zaten <clears throat> birçok müşrikler ve kafirler zaten kendi putlarını adına, kendi putları adına hayvanları kesiyorlardı. Onlara adak adıyorlardı. Onlara kurban veriyorlardı. O yüzden Rabbimiz burada Rabbin adına kes diyerek burada Kevser suresini açıklamış buluyor. Şimdi bunu açıkladıktan sonra yani burada kurban kes falan anlamına gelen bir şey çıkmaz. Buradan istediğiniz kadar zorlayın. Kurban bir emir falan değildir. Ve herkesin yapması gereken bir emirdir diye böyle insanlara bunu yutturmaya hiç gerek yok. Orada söylenen çok açık. Herhangi bir kurbanı veya herhangi bir adağı, herhangi bir hayvanı keseceğin zaman Rabbin adına kes. Ayet orada çok açık. Şimdi et yemeğiyle ilgili hayvan kesilir mi kesilmez mi? Eti yenir mi yenmez mi? Et helal mı haram mı? Yememiz gerekir mi? Bunlarla ilgili ayetlere bakalım. Mesela şimdi Bakara ile başlayalım. Bakara 173. Bismillahirrahmanirrahim. Allah size yalnızca murdar eti yani leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkasının adına kesilmiş olanı haram kıldı. Bakın bize haram kılınanlar neymiş hayvanlardan? Leş yani ölmüş hayvan, kan, hayvanların kanı, domuz eti yani domuz ve Allah'tan başkası adına kesilen hayvan haram kıldı. Yani bunlardan harici helaldir. Bakın burada açık açık belirtilmiş mi? Belirtilmiş. Hatta devamında ne diyor? Ama biri zorda kalırsa haksızlığa sapmadıkça, sınırı aşmadıkça kendisine günah yoktur. Biliniz ki Allah bağışlayan ve esirgeyendir. Yani burada ne demek istiyor Rabbimiz? Kim diyor sınırı aşmadan aç kalırsa, mesela çölde gezerken atıyorum bir yerde giderken ortada hiçbir yer yok, hiçbir yiyecek yok, sizin yiyeceğiniz kalmadı. Açsınız, mecbursunuz. O zaman leş gördünüz veyahut da ne bileyim domuz eti var veyahut da işte kan var, neyse ona göre Rabbimiz ne diyor? Sınırı aşmadıkça bunlardan yiyebilirsiniz. Devam edelim. Hac suresi 28. ayet. Bismillahirrahmanirrahim.
Böylece kendileri için faydalı olan şeyleri açık açık görsünler ve Allah'ın onlara rızık olarak verdiği belirlenen günlerde kesecekleri kurbanlık hayvanlar üzerine onun adını ansınlar. Artık onlardan hem kendiniz yiyin hem sıkıntı içindeki yoksulları doyurun. Bakın burada da yine ayet çok açık. Kurban kesecekleri zaman Allah'ın adını onun üzerine ansınlar ve hem kendileri yesinler hem de fakirlere dağıtsınlar. Şimdi devam edelim. Hac suresi 30. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Yapılması gereken işte budur. Kim Allah'ın koyduğu yasaklara saygı gösterirse bu Rabbi katında kendisi için çok hayırlı olur. Size vahiy ile haramlığı bildirilenlerin dışındaki hayvanları yemeniz helal kılınmıştır. Bakın demin zaten vahiyde ne diyordu? Belirtilmişti işte leş, domuz eti, Allah adına kesilmeyen ve kan. Bunlar haricinde bakın yine ayetler birbirini destekliyor. Yine geçelim başka bir ayetimize. O da Hac suresi 34. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Biz her ümmete kurban kesmeyi meşru kıldık ki kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar. Sonuç itibariyle hepinizin mabudu tek bir tanrıdır. Şu halde yalnız ona teslimiyet gösterin. Sen de Allah'ın buyruklarına içtenlikle teslimiyet gösteren kimseleri müjdele. Burada da yine hayvanların kesilmesini açıklıyor Rabbimiz. Yine çok güzel bir ayetimiz. Bu arkadaşa örnek olsun. Tabi okuyup anlar, anlamaz kendisi bilir. Hac suresi 36. Bismillahirrahmanirrahim. Biz o büyükbaş hayvanların da Allah'ın size nişanelerinden kıldık. Sizin için onlarda nice yararlar vardır. Onlar kesim için sıraya dizildiklerinde üzerlerine Allah'ın adını anın. Cansız halde yere serildiklerinde ise onların hem kendiniz yiyin hem de ihtiyacını gizleyen ve gizlemeyen yoksulları doyurun. İşte onları şükredesiniz diye sizin istifadenize verdik. Bakın burada da büyük hayvanlar kesilip yere yığıldıklarında ne diyor Rabbimiz? Hem siz yiyin hem de fakirlere dağıtın. Yani o ayetler o kadar açık ki ne? Hala bu arkadaş çıkmış hayvan eti yenmez, hayvanların kesilmesi yasaktır gibi abuk subuk şeyler söylemeye cesaret gösteriyor. Bunu nasıl yapıyor? Şeytanın demek ki peşinden gidiyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Çünkü ayetler çok açık. Şimdi En'am suresi 119. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine Allah'ın adı anılarak kesilen hayvandan niçin yemeyesiniz ki? Bakın üzerine Allah'ın adı anılmışsa bir hayvanı neden yemeyesiniz ki? Ben de bu arkadaşa soruyorum. Neden insanlara hayvanların eti yenmez diye yalan söylüyorsun? Allah'a iftira ediyorsun. Bak ayetler açık değil mi? Açık. Ama işte araştırmıyorsun. İşine geldiğin ayetleri insanlara gösteriyorsun. O yüzden sıkıntı burada çıkıyor. Bir sonraki ayetimiz Maide suresi 4. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Sana kendileri için nelerin helal kılındığını soruyorlar. Bakın dinleyin neler helalmiş. De ki iyi ve temiz olanlar size helal kılınmıştır. Yırtıcı hayvanlardan olup Allah'ın size öğrettiği ile eğiterek avcı hale getirdiğiniz hayvanların sizin için yakaladıklarından da yiyin.
Hayvan ava salarken besmele çekerek üzerine Allah'ın adını anın. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah'ın hesabı pek çabuktur. Yani bakın burada ne diyor? Hatta diyor size diyor Allah'ın öğrettiği yani şahin, kartal, o zaman doğan neyse yırtıcı hayvanları eğitip onları diğer hayvanları yakalamak için işte diğer kuşları ne bileyim tavşanıdır şunu bunu onları yakalamak için eğittiğiniz hayvanların bile onları avın üstüne salarken Allah'ın adını anın diyor. Onlardan da yiyebilirsiniz. Onlar helal kılındı size diyor. Ama bu arkadaş insanlara bir sürü şey anlatmış. O kadar ayet getirmiş, yalan söylemiş, Allah'a iftira atmış, şirke batmış. İnsanlara hayvan eti yemeyin diyor. Yani niye yiyelim ki diyor. İşte o kadar sebze meyve var. Onlardan yiyelim. Yani ne olur ki diyor. Tamam da sen vejeteryansın. Sen sebze yemek istiyorsan, meyve yemek istiyorsan ye. Yani illa et yiyeceksin diye bir Kur'an'da ayet yok. Et yemeyene günah yazılacak diye bir şey de yok. Veyahut da et yiyene günah yazılacak diye de bir şey yok. Ama sen ne yapıyorsun? İnsanlara helal kılınanı haram kılıyorsun. Allah'ın hükmüne kendini ortak ediyorsun. Allah'a şirk koşuyorsun. Sıkıntı burada doğuyor zaten. Ondan sonra da çıkmış işte Allah şöyle diyor, Allah böyle diyor. Ben bu ayetten böyle anlıyorum. Ben şu ayetten şöyle anlıyorum. Senin öyle anlaman ayetlerin hükmünü değiştirmez. Senin öyle anlaman Allah'ın hükmünü değiştirmez. Senin ayetleri eğip bükmen Allah'ın hükmünü değiştirmez. Ne yapar? Sadece seni Allah'ın huzurunda müşrik eder. Yarın bir gün cezasını çekersin. Olay aslında çok açık kardeşlerim. Ben yine de sizin kendisinin bir iki klibini vereceğim. Kendisiyle çeliştiği klibi vereyim. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım Allah'ın izniyle.
Öncelikle konuya şuradan başlamak istiyorum. Ben Kur'an-ı Kerim'i okuduğumda kendi algıladığımı, düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kesinlikle %100 doğrudur deme şansım yok.
Duyduğunuz gibi ben Kur'an-ı Kerim'i okuduğumda kendim anlamaya çalışacağım. Size %100 doğrudur deme şansım yok. Ama videonun sonunda ise ne diyor?
Yani Kur'an'da bahsedilen kurban, hac olayı ihtiyaç sahipleriyle nimetlerin paylaşılması olayı. İnsanları başkasına muhtaç olmaktan çıkarmak, kendisini geçindirecek imkanları kazandırmak anlamına geldiğini düşünüyorum ki bana göre bu ayetler kesinlikle net.
Şimdi de bana göre bu ayetler kesinlikle net. Yani hem ben kesin değilim, ondan sonra hem de kesin. Yani ayetin ilk başında yani ben size illa her kesin değilim, yani tam emin değilim diyor. Ama videonun en sonunda da ben kesin ayetlerden bunu anlıyorum diyor. Ben size tekrar dinleteyim ve videomuzu tamamlayalım.
Kesinlikle %100 doğrudur deme şansım yok ki bana göre bu ayetler kesinlikle net.
Duyduğunuz gibi kesinlikle ayetlerin %100 doğru olduğunu söyleme şansım yok sizlere.
Videonun başında, videonun sonunda ise bu ayetler kesinlikle böyle. Yani <clears throat> yapacak bir şey yok. Arkadaş şeytana uymuş. Biz kendisini daha önce de uyardık. Yanlış bilgiler veriyor insanlara. Yanlış videolar yapıyor. Dine girme dedik. Dinden haberin yok. Kur'an'dan haberin yok. Ayetlerden haberin yok. Yine dini videolar yapmaya devam ediyor. Sıkıntı yok. Kendisi şirke batmış. Yapacak bir şey yok. Tövbe edip Allah'a sığınmadıktan sonra, şeytanın şerrinden Allah'a sığınmadıktan sonra bu şekilde şeytan bunu etkisi altına almaya devam edecektir. Çünkü yani sen vejetaryensin diye bu videoyu yapmana gerek yoktu ama maalesef yaptın. Yapacak bir şey yok. Biz uyardık, biz tebliğ ettik. Bundan sonra kendisi ne yapar o kendisinin bileceği iş. Her zamanki dediğimiz gibi kardeşlerim, Kur'an'ı okumayı unutmayın. Kur'an'ı okursanız işte bu tür şeyleri size kimse satamaz. Kendiniz çünkü bu bilgileri çok daha iyi bilirsiniz. Rabbim size direkt öğretecektir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.